Evet kızım, bebek okulundan ilk günün heyecanlı mısın bakalım bakalım tatlım benim.
Aşağı gidiyor.
Çok heyecanlıyım. Arkadaşlarımla tanışacağım. Çok mutluyum. Evet, hadi gidelim.
Aşağı.
Bakıcının orada olunca hadi bakalım içeriye girelim.
Aşağı. Aşağı. Aşağı gidiyor.
Bebişler var gördüğünüz gibi.
Aşağı. Aşağı gidiyor.
Evet, biz geldik. Olamaz, olamaz, geç kaldım.
Gidiyor.
Merhaba, ben kızınızı almaya geldim.
Gidecek mi geliyor.
Evet, merhaba, ben de kızımı size verecektim tam da. Sen geç kalmadınız, biz de hemen geldik buraya. Evet, yeni geldik abla.
Ondan sonra doktora götür.
Nasılsın tatlım? İyi. İlk günü olduğu için heyecanlı görünüyor. Evet, heyecanlıyım. Evet, ben gidiyorum. Görüşürüz tatlım. Görüşürüz anne. Hadi bakalım.
Akşam
Şimdi biraz sana bakalım. Hatta bir deneyleri denemek ister misin? Olur, merak ettim. Tamam o zaman. Bakalım bir deneylere.
Akşam diyorum.
Evet, şimdi bir şeyler deneyelim.
Ama.
Burada böceği var. Kelebeği de ben takayım. Abla. Kelebek. Aa, burada ayıcık var. Ayıcığı buraya koyuyoruz herhalde. Evet, buraya koymuşuz. Burada da yıldız var. Acaba ne işe yarıyor? <coughs> Merak ettim ne işe yarıyor. Neyse, diğerlerine bakalım. Bir şey deneyecektik. Başka neydi o? Evet, ha, yıldızlar yanmayı deneyecektik. Şimdi hatırladım. Koy buraya ayı. Ay koy. Burada da yıldızlar var. Çok dikkatli olalım, uyanmasınlar. Evet. Burada da yıldız var. Onu alalım. Evet, yıldızı buraya takalım. Evet, burada bir çiçek geldi. Takalım bakalım bu çiçeği. Diğerleri de bunun içinde diyebiliyorum. Evet. Koyduk kalbi. Yıldızı da koyalım. Koyduk. Aa! Bebek başlığı geldi. Bebek oyuncağı. Hadi bakalım bunu da yapalım. Bundan ne gelecek? Çok merak ediyorum. Evet. Şimdi hamburgeri bozduk. Bunun içinde de hamburger şeyleri varmış. Hamburgeri baştan yapalım. İstediğimiz şekilde.
Hadi bakalım. Acaba nasıl olacak? Dur, yanlış taktık. İlk önce ekmeği, sonra marulu, sonra köfteyi, sonra domatesi, sonra peyniri, sonra ekmeği. Aa, geldi. Çok güzel. Evet, ben arkadaşlar çıktığım için özür dilerim. Neyse, birkaç kez özür dileyeceğim maalesef. Devam edelim. Devam edelim. Burada neler varmış? Aa, altı. Acaba bu ne işe yarıyor? Şimdi anladım. Burada bloklar. Abla gözlüğün düştü. Ay. Ah. Sağ ol tatlım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, yaptık. 3 tane şeyi bulduk. Şimdi bunu bebeğin başlarına takalım. Ama ilk önce bunları toplayalım. Evet, sessiz bir şekilde bebeklere götürelim. Ama biraz zor götüreceğim ya. Çünkü ben bebeğim, tutamıyorum bunları. Bunlar çok ağır. Gelmiyor. Ben gelmiyorum. Ah, diğeri gelmedi. Niye gelmiyorsunuz? Böyle gidecek. Ay, geleyim. Tamam, oldu. Bebeklerin şeyine takalım. Dur, olmadı, bundan bu yerde yaşayacak. Olmadı. Bunu da buraya. Evet. Şimdi diğer şeylere bakalım.
Emine Hanım'la ilişkinizi kabul
Evet. Bir harika. Bir tane daha harika. Hadi bakalım gidelim. Bunlar ne işe yarıyor? Çok merak ettim.
Sizin anlatmanız çok güzel.
Boya şey oluyor herhalde. Bakalım. Oldu. Bu da oldu. Aa, paralar. Paralar. Hemen götüreyim bakalım. Abla bak ne buldum. Aa, paralar bulmuşsun. Evet ama çok fazla değilmiş. Evet.
Ben niye ona binemiyorum ki? Ben niye ona binemiyorum? Sen büyük değil misin tatlım? Evet. Ama ben de binmek istiyorum. <laughs> Bu ne kaldım ya?
Devam ediyor.
Olmuyor ya. Ya o bebek de o kızar sana.
Hangi sebeple açtığını açıklar mısınız?
Hayır tatlım. <laughs> Sessiz ol, sessiz. <laughs> Tamam. Biraz oyun oyna istersen. Ya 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 la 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 la. La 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 la. La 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 la. <laughs> Yemek hazırlayayım ben sana. Süt hazır olunca sana süt hazırladım. Güzel görünüyormuş.
Sürekli evden çıkıp çocukların üstüne
Ah.
nereye gittiği belli olmayan yerlere gidiyordu zaten.
Ah. Sağ ol abla. Tamam, buraya koyayım. Hadi bakalım gitme saatin. Şimdi biraz bebeklere mi bakalım? Biraz vitamin alacağım. Tamam tatlım. Biraz rahat olur belki. Tamam o zaman biraz bahçede oyna istersen. İstersen bebeklere bak, istersen bahçeye oyna. Bebeklere bakacağım biraz. Tatlı tatlı uyuyorlar bak. Evet, çok tatlı uyuyorlar. Keşke ben de o kadar küçük olsam. Ama büyüdün artık. Evet, büyüdüm. Hadi bakalım gitme saatin gelmek üzere. Biraz bahçede oyna. Tamam abla. Bahçeye çıktık. Bir arkadaş bulmak istiyorum ben. XOX mi? Biraz arkadaş bulmak istiyorum. Canım çok sıkıldı. Aa, merhaba arkadaş olalım mı? Olur, olalım. XOX oynuyorsun. Araba gelebilir misin? Aa, öyle mi? Şimdi çarpı yapalım. Ne dersin? Olur. Çarpı deneyelim. Aa, zürafalı araba geldi.
Hadi bakalım. Şimdi bir tane daha araba bulmamız gerek. Şimdi şu çiçekleri yapınca da dinozorlar eve geliyormuş, biliyor musun? Hemen yapalım. Çiçekleri açalım hemen. Hadi. Evet, çiçekler böyle açıp kapandı. Ne oldu acaba? Ha, burada araba yoktu, gelmiş. Bu erkeklere göre ama. Neyse, başka bir şey deneyebiliriz. Bu çiçekleri sulayalım. Evet, sulayalım, ne olacak? Evet, bakalım, merak ettim. Zavallı çiçekler. Birileri bazılarını sulamamış. Bir sulayalım. Aa, araba geldi. Hemen arabayı yerine koyalım. Araba sürelim. Hadi ben rengarenk zürafayla. Hadi bakalım. Run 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 run. Arabadan sonra tatilye binelim mi? Olur. Run run run. Run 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 run. Run run run. Arkadaşlar, çıktığım için özür dilerim yine. Gerçekten böyle olacağını söylemiştim. Devam edelim. Run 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 run. Hadi tatile binelim. Tamam. Evet. Tatlıya balli. <laughs> Çok eğlenceli. Evet, çok eğlenceli. Annesi gelir. Ah, kızım nerede? Arkadaşıyla Tatlıya'da oynuyor. Tamam. Kızım, eve gelmek istemiyor musun? Anne, benim canım arkadaşımla oynamak istiyor. Tamam kızım, ben bakıcıyla konuşup geliyorum. Sonra gideceğiz, tamam mı? Tamam anne. Nasıl geçiyor? Güzel geçiyor. Çok tatlıydı kızımız gerçekten. İşim biraz zordu yani. Ben bu yüzden kızımı bakıcıya veriyorum. Yani işim zor ve ona bakamıyorum. Tamam, zaten biz burada bakıyoruz güzel.
İşte işim olduğu için ben de kızıma bakamıyorum. O yüzden kızımı burada yapıyorum. Tamam, sorun olmaz. Biz zaten ona güzel güzel bakıyoruz. İyiymiş. Evet. Gerçekten iyi. Şimdi ben onu çağırayım. Eve gitmeyecek misin tatlım?